Merhaba arkadaşlar. Orijinal yayınları T Y T A Y T Geometri Soru Bankası Çemberde Uzunluk Test dört ile devam edelim. Evet, burada verilen arkadaşlar A B otuz altı santim olmak üzere O bir ve O iki merkezli çemberlerin merkezleri arasındaki uzaklık yirmi santimdir diyor. Yukarıda verilenlere göre K L uzunluğu nedir? Arkadaşlar çemberler nasıl durumda olursa olsunlar iki tane çemberin merkezleri doğrusal olarak birleşir. Birleştiğimizde buranın toplam uzunluğunun yirmi santim olduğunu söylemiş. A B uzunluğunu otuz altı vermişti. Burası on sekiz, buradaki uzunluk on sekiz. Demek ki burası on sekiz. Şuradaki parçayı da iki birim olarak söyleyebiliriz. Çemberin merkezinden teğete giden doğrunun dik olduğunu daha önceden söylemiştik. Burası yine doksan derece. Buradaki uzunluk on sekiz birim arkadaşlar. Aynı mantıkla buradan da çizersek burası da iki birim olarak geldi. Bizden K L istiyor. Şekle baktığınızda bir dik yamuk var. Dik yamukta hangi işlemi yapıyorduk? Dik indiriyorduk şuradan. Buradan dik indirdikten sonra şurası doksan derece, burası iki, burası on altı. yirmi arkadaşlar, şurası x. on iki, on altı, yirmi üçgenini görmüş oluyoruz burada. O zaman x uzunluğumuz burada on iki olmuş olacak arkadaşlar. Özel üçgenlerden üç, dört, beşin katı olan on iki, on altı, yirmi üçgeni ortaya çıktı. A ve B merkezli birim çeyrek çemberler tam çembere T ve N noktalarında dıştan teğet olduğuna göre E F nedir? Bakın A ve B merkezli birim çeyrek çemberler diyor arkadaşlar. Bu önemli. Çemberlerin merkezlerini her türlü durumda birleştirebiliriz. Hatta şöyle düşünün. Buradan buraya gelen kare için, buradan da buraya gelen bu kare için. Yani şu üstleri çizmemize de gerek yoktu. Yani şuraları çizmeye gerek yoktu. Ben sadece e, buradan doğrusal olarak geçeceğini söylemek için çizdim. Çünkü aynı zamanda bu karenin köşegenidir. Şuradaki açılar kırk beş derece. Burası bir. Şuraya baktığınızda R olmuş olacak arkadaşlar. Burası, burası R, burası bir. Şurası da tabii ki doksan derece olacak. Bu durumda şurası bir artı R ise bir artı R ise bir artı R'nin kök iki katı olmuş oluyor burası. Ee, bunu biraz daha şöyle diyelim hatta. Ee, şurası bir artı R'nin kök iki katı olmuş olacak. Şuradan çizdiğimizde arkadaşlar şuradan şöyle dersem buradan çizdim. Şurası doksan derece, burası R. Şuradaki parça da R olmuş oluyor. O zaman R, R, R kök iki. R kök iki dediğimiz yer bir artı R'ye eşit. R'yi bu tarafa atarsam R kök iki eksi R değeri bire eşit. Buradan R parantezini alıp kök iki eksi bire bölüyorum. bir bölü kök iki eksi bir olmuş olacak. E bunun eşleniğiyle çarptığımız zaman kök iki artı bir ile çarpacağız. O zaman arkadaşlar yukarıda kök iki artı bir, aşağıda kök iki ile kök ikiden iki, birden eksi bir. Bu durumda R değerimiz arkadaşlar kök iki artı bir olarak gelmiş oldu. R değerimiz kök iki artı bir oluyor. E o zaman e, şunu biliyoruz. Burası R ise şurası da R.
iki R dediğimiz yer iki R yani iki kök iki artı iki dediğimiz yer arkadaşlar. Şurası bir, burası bir, iki artı x'e eşit. İkiler gittiği için x değerine iki kök iki kalmış olacak. Burada cevabımız C şıkkı olur. Şekilde M merkezli çemberin yarıçapı O merkezli çemberin yarıçapının iki katına eşit olduğuna göre B C uzunluğu nedir diye soruyor arkadaşlar. Şöyle bakalım. Buradaki çemberin yarıçapı R, burası R olduğunda buranın da iki R olduğunu söyleyebiliyormuşuz. Çünkü şuradaki ifade bize bunu hatırlatıyor. Şuradan çemberin merkezinden teğete giden doğru diktir. Aynı mantıkla çemberin merkezinden teğete giden doğrunun dik olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki R ise şuradaki iki R'ye eşittir arkadaşlar. Burada önemli bir noktayı görmek lazım. Bunlar birbirine paralel. Paralel ve şuna dikkat edin. iki R'ye R. Bu ne zaman mümkündü? Orta tabandayken mümkündü. O zaman arkadaşlar burası x ise şuradaki parçamız x olacak. Burası beş artı R ise buranın da beş artı R'ye eşit olması gerekiyor. Bu durumda beş artı R dediğimiz yer üç R artı bire eşit. üç R artı bire eşit. Bunu buraya atarsam iki R eşittir dörde, R eşittir ikiye olacak arkadaşlar. R yerine iki yaz-, yazdığımızda Pisagor bağıntısını uygulayalım. R yerine iki yazalım ve Pisagor bağıntısını uygulayalım. yedinin karesi, yedinin karesi eşittir ikinin karesi artı x'in karesine. kırk dokuzdan dördü çıkartırsam kırk beş eşittir x kare. X eşittir üç kök beş olarak bulunur. Burada cevabımız E şıkkı olur arkadaşlar. Yukarıda verilen A B çaplı yarım çemberde A B uzunluğu kaç santimdir diye soruyor. H B uzunluğuna A diyelim. A H uzunluğuna üç A diyelim. Burası çap olduğuna göre arkadaşlar şurayı merkez olarak belirleyelim. O zaman şuradaki parça A olsun. Buradaki parça da iki A kadarlık bir parça olsun. Ee, şunu görmeye çalışalım arkadaşlar. Şuradan bakın. O noktasından C'yi birleştirirsem bu çemberin yarıçapına eşit olacağı için yarıçapı da iki A'dır. Şuraya kadar üç A idi. O zaman burası iki A ise şuradaki parça da iki A'dır. Bir dik üçgende bakın dik üçgende burası iki A burası A olduğuna göre şuradaki açımız otuz derece, buradaki açımız altmış derecedir. O zaman burası A kök üç olarak bulunur arkadaşlar. Buradan itibaren şöyle düşündüğünüzde dik gelecek. Çemberin merkezinden kirişe giden doğru diktir. O zaman burası A ise buradaki parça A olmuş olacak. Şurada bir dikdörtgen oluşuyor. E burası da A olmak zorundadır. Çünkü merkezden kirişe giden doğru diktir ve iki eşit parçaya böler. Burada Pisagor bağıntısını uyguladığımızda iki A'nın karesi artı A kök üçün karesi Eşit olacak. Eşit olacak arkadaşlar iki kök yedinin karesine. iki kök yedinin karesine Pisagor'u D C B H üçgeninde uygulamış oluyoruz. dört A kare buradan, üç A kare de buradan, yedi tane A kare eşittir. iki kök yedinin karesi dört çarpı yedi olmuş olacak. yediler birbirini götürdüğü için A değerimiz arkadaşlar buradan iki olarak gelecek. A kare dörde eşit olduğu için A değerimiz ikiye eşit olacak. A B uzunluğu nedir diye soruyordu. A B uzunluğu dört A'ya eşit olduğundan dört çarpı ikiden sekiz olarak bulunur. Cevabımız B şıkkı çıkar. E F ve B C birbirine eşit. F B uzunluğu dört santim, D E F B doğrusal. A B C'de dikdörtgen ve D ve E, D ve B noktaları çember yaylarının merkezleri olduğuna göre çevre A B C D nedir diye soruyor. Arkadaşlar şunu görmemiz lazım tabii ki. Şuradaki açı alfa ise Z kuralından dolayı buradaki açı alfa olmuş olacak. Aynı açıya sahip. Şuraya x demiş olsak buradaki çemberler aynı açıya sahip. Yarıçapları da birbirine eşit. Bakın A B uzunluğu D C uzunluğuna eşit olduğuna göre yarıçapları eşit. Yani buranın yarıçapı x artı dört ise buranın yarıçapı x artı dört olmuş olacak şurası. Aynı şekilde şuradaki parçada x kadarlık bir parça olmuş olacak arkadaşlar. E, burası e, şu uzunluk x ise buradaki uzunluk da x, buradaki uzunluk da x olmuş oluyor. Şurası da doksan derece. Bakın bir dik üçgenin dik kenarı x. Burası x artı dört, x artı sekiz. Aralarında dört fark var. X, x artı dört, x artı sekiz. Aralarında dört fark olan üçgen arkadaşlar on iki, on altı, yirmi üçgenidir. Böyle söyleyebiliriz. Aralarında üç fark olsaydı dokuz, on iki, on beş diyecektik. iki fark olursa altı, sekiz, on üçgeni şeklinde böyle devam eder arkadaşlar. O zaman x değerimiz burada on iki olur. X değerimiz on iki olacak. Çevre A B C D soruluyor. Hemen şuraya on ikiyi yazdık. O zaman buradaki uzunluk on altı oldu. on altı, on iki, yirmi sekiz, yirmi sekiz de bu taraftan geldi. elli altı olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. beşinci sorumuz D şıkkı olur. Altıncı sorumuzda şöyle demiş. A C ve A B çaplı yarım çemberler olduğuna göre A B kaç santimdir diye soruyor. A B kaç santimdir? Buranın tamamını soruyor. O C uzunluğuna x demiş olsak arkadaşlar B C uzunluğuna üç x dememiz lazım. O zaman şurası da dört x'tir diyebiliriz. Şimdi buradan şunu görmemizi, e, görmemiz gerekir. A'dan E'ye, E'den de C'ye çizdiğimde arkadaşlar burası çapı gören çevre açı olacağı için şurası bakın çapı gören çevre açı olduğu için doksan derecedir. Buranın doksan derece olması demek burada Öklit bağıntısı olması demektir. Ee, Demek ki bunların ikisinin çarpımı buranın karesini veriyor. Yani ben buraya y demiş olsam y kare eşittir dört x çarpı x. dört x çarpı x dört x kare. O zaman y eşittir iki x demektir. Y yerine iki x'i yazdık. Arkadaşlar sonrasında şunu görmemiz lazım. E burası dört x, burası dört x, burası da dört x. Yani altı artı iki x dediğimiz yer dört x'e eşit. iki x eşittir altıya, x eşittir üçe dedik. E bizden A B uzunluğunu istiyor. dört, sekiz x. sekiz çarpı üçten yirmi dört santim olarak bulmuş oluyoruz buradaki uzunluğu. Yukarıda verilenlere göre C noktasından geçen en kısa kirişin uzunluğu kaç santimdir diyor. Arkadaşlar bir çemberde en kısa kiriş dediğimizde şunu anlayacağız. Çemberin merkezinden, bakın merkez noktası burası olsun. Şurası bu çemberin merkezi. Merkezinden buraya gelen doğruya dik olan, yani merkezden kirişe indirilen dik doğru kirişi iki eşit parçaya bölecek. O kiriş e, buradaki C noktasından geçen en kısa kiriş olmuş olacak. Çünkü buradan geçen, burada sonsuz tane kiriş geçecek. Bu kirişlerden en kısa olanı çemberin merkezinden gelen doğruya dik olan kiriştir. E bu durumda ben buna dik olan bir kiriş çizmeye çalışırsam, buradan bakın dik olan bir kiriş çizdiğimde arkadaşlar, dik olduğu için şunları iki eşit parçaya bölecek. E o zaman kuvvet kuralını kullandığımızda çemberde kuvvet kuralı. Buraya x dersek buradaki uzunluğa x deriz. Bizim aradığımız şey kirişin uzunluğu, yani iki x soruluyor. Bu önemli. E, x ile x'in çarpımı kuvvet özelliğinden dört kök iki ile onun on kök ikinin çarpımına eşittir. dört çarpı on kırk. kırk çarpı iki seksen. X kare eşittir seksen ise x eşittir dört kök beş olarak bulunur. Ama bizden istediği şey arkadaşlar sekiz kök beş, yani iki x değeridir. Yukarıda verilenlere göre çemberin A noktasına olan en kısa uzaklığı, en kısa noktasının uzaklığı kaç santimdir diye soruyor. Çemberin en kısa uzaklığı dediğimizde şunu anlayacağız. Bir noktanın merkezle birleştirdiğimizde en kısa dediğimizde bu noktanın çembere ilk değdiği nokta, en uzun dediğinde merkezden geçireceğiz. En uzak olarak buradaki en uzak noktayı seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi B D C açısı iki yüz kırk derece ise buradaki yay yüz yirmi derecedir. Şurasının iki yüz kırk derece olması, buranın yüz yirmi derece olması demek buradaki açının altmış derece olması demektir arkadaşlar. yüz yirmi ise bunların ikisi toplam yüz seksen olacak. Onun için buradaki açı altmış derecedir. Ne demiştik? En kısa uzaklığı arıyoruz. O zaman biz A noktası ile çemberin merkezini birleştirdik. Merkezde burası olsun. Şuradaki noktada çemberin merkezi olsun. E, teğetlerden geçiyorsa, bu da merkezden geçiyorsa açıyı da iki eşit parçaya bölmek zorundadır. Bunu özellik olarak verilmişti.
E, buradan teğete dik indirdiğimizde, daha doğrusu teğetle birleştirdiğimizde mecburen dik olacak. Şurası doksan derece. E, buradaki açı altmış derece. Bizden istenen yer şuradaki parça arkadaşlar. A noktasından buraya kadarki parça. E, burası zaten yarıçap. Burası yarıçap. Burayı bulduktan sonra yarıçapı çıkartmamız yeterli olur. altmışın karşısı üç kök üç ise otuzun karşısı üç. E, burası da yarıçap olduğu için üç. otuzun karşısı üç ise arkadaşlar buranın tamamı altı olmuş olacak. X değerine burada üç birimlik bir parça kalacak. Bizden zaten istenen yer en kısa uzaklıktı. En kısa uzaklığı bu şekilde bulmuş oluyoruz. A B C D kare, A B ve C E çaplı çemberler dıştan teğettir. D C sekiz santim olduğuna göre B E uzunluğu nedir diye soruyor. Arkadaşlar çemberlerin merkezlerinin yerlerini biliyoruz. Şu buralar merkezlerinin yerleri. İki tane nokta varsa iki noktadan bir doğru geçer ve bu doğru iki çemberin teğet olduğu bu noktadan geçmek zorundadır. O zaman şöyle diyelim, burası sekiz ise buradaki parça dört, buradaki parça dört, burası dört oldu. E biz bunun yarıçapını bilmiyoruz. R desek, buraya R desek, e, buraya da R diyebiliriz. Hatta şuradaki parçanın tamamına da sekiz eksi R deriz. Tek bilinmeyen haline getirdik ve bir dik üçgen olduğunu görüyoruz. Bu durumda Pisagor bağıntısını uygularsak dördün karesi artı buranın karesi. Şimdi e, özel üçgenlerden birini denemiyorum. Neden denemiyorum? Hep deniyorduk. Şimdi neden denemiyoruz? E, şıklara bakıyorum. Hepsi kesirli sayı. E, ve burada özel üçgen denemenin çok da mantığı yok. Onun için direkt Pisagor bağıntısı uygulayacağız. dördün karesi, şuraya yazalım. dördün karesi artı sekiz eksi r'nin karesi, sekiz eksi r'nin karesi eşittir dört artı r'nin karesine. dört artı r'nin karesini şu şekilde yazmam lazım. E, burada Pisagor bağıntısını yazalım hemen hızlı bir şekilde. on altı artı birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. altmış dört eksi on altı r artı r kare eşittir on altı artı sekiz r artı r kare. Buradaki artı r kareler birbirini götürsün mi? Şunlar birbirini götürsün. Şuradaki on altı buradaki on altıyı götürsün eşitliğin diğer taraflarında. Eksi on altıyı bu tarafa atarsam yirmi dört olur. Eksi on altıyı sekiz ile topladığım için yirmi dört. O zaman altmış dört eşittir yirmi dört R'ye olacak. Her tarafı sekize bölersem sekiz bölü üç olur R değeri. R değeri sekiz bölü üç çıktı. E biz o zaman e, sekizden sekiz bölü üçü çıkartırsak sekiz eksi sekiz bölü üç arkadaşlar burada x değerine eşit olmuş olacak mı? Hayır. iki R değeri. sekiz eksi iki R. Yani şuranın tamamı sekizdi. iki R'yi çıkartmam lazım. Çarpı iki diyeceğim o zaman. üç kere sekiz yirmi dört eksi on altı bölü üç. O zaman buradan sekiz bölü üç değeri geliyor. Cevabımız burada D şıkkı çıkacaktır arkadaşlar. Yukarıdaki verilenlere göre A B uzunluğu nedir diye soruyor. K O bir arasındaki parçayı arkadaşlar iki y diyelim. X varmış orada. O iki L arasındaki parçaya da üç y diyelim. O iki L arasındaki parçaya üç y. Şurası yine üç y, burası iki y, burası da iki y olmuş olacak. E peki buradan itibaren çemberin merkezinden teğete giden doğru diktir. Dik ise burası e, buradaki tabi yarıçapa eşittir. Yarıçap da iki y'ye eşit. E buradan da aynı işlemi yaparsam çemberin merkezinden kirişe giden dik doğru kirişi iki eşit parçaya böler. Burası üç kök beş, burası üç kök beş oldu. E burası da iki y kadardır arkadaşlar. Peki son olarak şuna bakalım. O iki ile C'yi birleştirdiğimizde arkadaşlar O iki ile C'yi birleştirdiğimizde şuranın da üç y olduğunu biliyoruz ve burada bir dik üçgen görüyoruz. O zaman Pisagor bağıntısını buradan uygulayalım. iki y'nin karesi şöyle yazarsam iki y'nin karesi artı üç kök beşin karesi eşit olacak burada üç y'nin karesine. E bu durumda iki y'nin karesinden dört y kare geldi. üç kök beşin karesinden kırk beş geldi. Eşittir dokuz y kare geldi. Bizden x istemiş. E, y'yi bulalım, ondan sonra çıkacak zaten. beş y kare kırk beşe eşit. kırk beş eşittir beş y kare. Y'yi beşe bölersem dokuz, y eşittir üç olarak bulundu. Y'yi üç olarak bulduysam burası beş, üç kere beş on beş olmuş oldu. Tamamı on beş. O zaman x değeri on beş eksi üç kök beş. Buraya çarptığımızda görüyoruz on beş eksi üç kök beş olarak o zaman cevabımız E şıkkı çıkacaktır. Yukarıdaki şekilde dik kesişen O bir ve O iki merkezli çemberlerin yarıçapları sırasıyla sekiz ve altı santimdir. Arkadaşlar dik kesişmesi şu demek, burasının doksan derece, buranın doksan derece olması demektir. E bunun yarıçapı sekiz, bunun yarıçapı altıymış. Aynı şekilde sekiz, altı. E bizden ne istemiş? Kesim noktaları olduğuna göre alan nedir diye soruyor. Bu taralı olan alan nedir diye sormuş. Şöyle düşündüğümüzde arkadaşlar iki tane dik üçgen var. Bu dik üçgenlerin alanı altı çarpı sekiz bölü iki bir tane dik üçgen çarpı iki dediğimizde toplam alan olmuş oluyor. kırk sekiz santimetre kare olur buradaki alan. A B yarım çemberin çapı olduğuna göre çemberin yarıçapı kaç santimdir diye soruyor. E T uzunluğunu bir birim, e, T F uzunluğunu dokuz birim olarak vermiş. C T de T D'ye eşitmiş. Şunlar da birbirine eşit. Yani ben buraya A demiş olsam buraya A diyebilirim. Arkadaşlar burada kuvvet uygulayacağım ama kuvvet uygulayabilmek için bu doğruların uç noktalarının çember üzerinde olması gerekiyor. Bakın şurası çember üzerinde değil. O zaman biz bunu devam ettirsek, yani çemberi tamamlamış olsak, şuradan devam ettirdiğimde merkezden gelen doğru dik olarak geliyorsa iki eşit parçaya böler. Onun için burası da iki A'dır. Demek ki üç A ile A'nın çarpımı iki ile dokuzun çarp bir ile dokuzun çarpımına eşit olacak. A çarpı üç A eşittir. Ee, bir çarpı dokuza bir çarpı dokuz. O zaman A kare eşittir üç A eşittir kök üç olarak bulunmuş oluyor. A'yı kök üç bulduktan sonra arkadaşlar şuna devam ettirelim.
Merkezden merkezden kirişe giden doğru diktir ve buradaki A değerine eşit, yani burası kök üç. Toplam uzunluğa baktığınız zaman on birim, beşi buradaysa beşi de burada, yani şuraya da dört birimlik bir parça kalacak. O zaman biz O noktasıyla burayı birleştirirsek bu çemberin yarıçapına eşit olacak. Pisagor bağıntısında kök üçün karesi üç, beşin karesi yirmi beş eşittir r kare, yirmi sekiz eşittir r kare, R eşittir iki kök yedi olarak bulunur. Biz de çemberin yarıçapını istediği için cevabımız iki kök yedi olarak bulunacaktır arkadaşlar. Burada e, bu soruyla birlikte testin sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.